Gün gelecek, gün gelecek yavrum, gün gelecek. Ufuklar mazlumları kucaklayacak. Yeni bir dünya, alem kurulacak. Bekle gülüm, o kutlu gün gelecek. Sende haşyet, bende kasvet. Lakin böyle gitmez böyle zulmet. Sabret canım, biraz daha sabret. İnadına umut et, inadına hamd et. Çoğu gitti, azı kaldı bana inan. Alem ağlarken gülmez inanan. Sarsar alemi ol yiğit şahlanan. Gün geliyor koşmada an be an.